Kürsü T V'den herkese merhabalar. Siyaset Kürsüsü'nden bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Avukat Levent Mazılıgüney bizlerle birlikte. Levent Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler fırsat verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Levent Bey, gündemimiz yoğun. E, bildiğimiz üzere Sedat Peker e, ard arda bazı videolar yayınlamaya başladı ve bu videolarda da çok iddialı açıklamalarda bulundu. E, çok önemli şeyleri böyle açığa vurmaya başladı gibi geldi bizlere. Sedat Peker'in özellikle son videosu Süleyman Soylu hakkında yapmış olduğu iddialar, e, Soylu'nun bunu yargıya taşıyacağı, akşam saatlerinde kendisi bir açıklamada bulundu. Bu videolar hakkında genel olarak ne düşünüyorsunuz?
Tabii çok popüler oldu bu videolar. Ben de bayramın ilk günü sabah saatlerinde videonun işte yayınlandığını e, görünce sosyal medyadan e, sabah erken saatler olmasına rağmen hemen açıp izlemek ihtiyacı hissettim.
Evet.
Neden acaba, değil mi? Yani işte böyle tuhaf bir ülkede yaşıyoruz maalesef.
Tabii.
E, popüler bir dizi gibi oldu. Şimdi ben bu işe şey açısından bakıyorum. Hukuk gözlüğüyle baktığımızda bu bunda ne yapmak lazım? O gözle bakıyorum. Şimdi bizim bir dilekçe kanunumuz vardır.
Hı hı.
Yani insanlar birileriyle ilgili ihbarda bulunabilir, dilekçe yazabilir. Dilekçeyle de bunu iletebilirler. Ki hali hazırda yürüyen yargılamalarda o kadar fazla ki. Bakın birisi yazmış bir dilekçe, altında imza yok, altında isim yok, adres yok, hiçbir şey yok. Hatta çok yakın zamanda işte bir dosya var önümde. Bir eczacı olduğu belli birisi bir bölgedeki tam otuz iki tane eczacıyı sıralamış.
Hı hı.
Yani rakip gördüğü bütün eczacı, bunların demiş FETÖ ile alakası var. E, ismimi demiş yazamıyorum çünkü korktum, korkuyorum. Neden korkuyorsa. E, şimdi isim yok, imza yok, hiçbir şey yok. Bakın S G K e, bu eczanelerin tamamının e, ekranını kararttı. Yani o medula dedikleri bir sistem var.
Kesin.
Şu an o eczaneler S G K ile çalışamıyorlar. Dolayısıyla iflasın eşiğindeler. Ve yargılanıyor bu insanlar. Bunun o kadar çok örneği var ki yüz on ikiyi aramış birisi. yüz on ikiden demiş ki şu kişinin mesela demiş ki ben Nergis Olcay'ın FETÖ'cü olduğunu düşünüyorum demiş. İsim de vermemiş. yüz on ikiyi arayarak söylemiş. E, hadi bakalım Nergis Olcay ile alakalı soruşturma, sonra kovuşturma başlatılıyor. Şimdi bizim seviyemiz bu. Halbuki isim olmazsa, imza olmazsa işlem yapılmaz o dilekçeye. E, peki e, Sedat Peker'in açıklamalarında isim imza belli mi? Belli. Adam YouTube'da yayın yapıyor.
Hı
Şimdi isimsiz, imzasız olan dilekçelerde dahi, ihbarlarda dahi denir ki eğer somut bir şeyler varsa, isimsiz, imzasız da dahi olsa somut bir takım olaylar söylüyor. Bakın şu gün şu saatte şu yapıldı, şu kişi de şahitti, şuradaki kamera görüntüsünden, buradaki H T S kaydından tespit edilebilir.
hı.
Diyorsa o zaman diyor ki savcılar bir soruşturma başlatabilir, başlatmalı. Çünkü somut bir şeyler var. Şimdi Sedat Peker'in söylediklerinde somut var mı? Kişi isimleri var mı? Tarihler var mı? Yerler var mı? H T S kayıtlarına vesaire işaret ediyor mu? E o zaman peki bizim savcılarımız neyi bekliyor?
Evet, bu noktada zaten şunu merak ediyorum. Yani bağımsız hareket edemiyor mu Cumhuriyet savcıları? Yani yargı neden müdahale edemiyor?
E, şimdi bu yargıdan bir şey bekleyemeyiz. Neden bekleyemeyiz derseniz işte e, ben hep sayılar üzerinden anlatıyorum bunu.
Hı hı.
E, on beş Temmuz tarihi itibariyle yaklaşık on beş bin hakim savcı var yargı sisteminde. E, bunların işte beş bine yakını ihraç ediliyor. Emekli olanlar var. on beş Temmuz'dan da önce görevde olan yaklaşık sekiz bin hakim savcı kaldı. E, ama şu an hakim savcı sayısı yaklaşık yirmi dört bin mertebelerinde. E ne demek bu? İki katı kadar, yani on beş Temmuz'dan sonra yargı sistemine dahil olan hakim savcı sayısı eskinin iki katı. Şimdi bunların da nasıl sisteme bir şekilde dahil olduğunu biliyoruz. Baraj puanı işte kırka indirildi.
Hı hı.
Çok sayıda iktidar partisinin teşkilatlarında görev yapmış kişi işte sisteme dahil edildi. Bunlar tabii ki işte bir talimat almadan anlaşılan o ki bir işlem yapamıyorlar. Buradan da hani çok açık bir göstergesi bu bunun. Yani birileri çıkmış bir şeyler söylüyor. Somut bir veri de var. En azından soruştur. Soruşturma sonrasında e, haksız olduğu ortaya çıkabilir. O zaman kovuşturma aşamasına geçme. Ama en azından soruştur.
Hı.
Yani bu kadarını hak ediyor olmalı e, ülkemiz, vatandaşlarımız diye düşünüyorum. Neticede hukuk devletinde e, Sedat Peker'in de bir ayrımı yoktur. Sayın Bakan'ın da bir ayrımı yoktur. Eğer bir işlem yapılması gerekiyorsa yapılmalıdır. Sıradan vatandaşa uygulanan onlara da uygulanmalı. Aynı prosedürler olmalı. Ben hep söylüyorum ya, işte harbiyelerle alakalı çok sık söylüyorum. Harbiyelerin güvende olmadığı hukuken bir ülkede amiraller de güvende değildir. Dolayısıyla sizin Nergis Hanım, benim güvende, hukuken güvende olmadığımız bir yerde işte görülüyor ki Sedat Peker de hukuken güvende değilmiş. Kendini güvende hissetmediği için de yurt dışına çıkmış zaten.
Evet, evet. Peki Levent Bey, şimdi Sedat Peker'in aslında A K P ile yakınlığını da biz bir zamanlar biliyorduk.
E, mesele bu.
Yani bu yakınlıktan sonra bu A K P derin devlet mafya üçgeninde neler oldu? Çünkü Sedat Peker diyor ki Sayın Bakan diyor, Soylu diyor. Yani Erdoğan'ın aslında her şeyden bir haber olduğunu, insanların intihar ettiğini ama siz Erdoğan'a ülkenin çok iyi gittiğini, çok iyi yönetildiğini söylüyorsunuz ama millet açlıktan intihar ediyor, millet hani bir sürü aslında çaresizlikleri anlatıyor. Yani tüm bunlar nasıl yorumlanır? Erdoğan bir cevap verir mi bunlara?
Şimdi ben bunu gördüm. E, kamuda çalışırken e, üst düzey yöneticilere, bakanlarımıza, müsteşarlarımıza, o dönem müsteşarlarımız vardı.
Hı hı.
Çok da e, iyi müsteşarlarımız da vardı, kurumlarına hakim. Ben çok fazla konu anlattım. Netice itibariyle konunun uzmanı ne anlatırsa biraz müsteşarlar, bakanlar onu bilirdi.
E, bakanların doğru bilgilendirilmesi için ya da üst düzey yöneticilerin tamamının doğru bilgilendirmeleri için alternatif bilgi kanalları da oluşturmaları gerekir kendilerine. Veya o bilgileri doğrulayabilecekleri mekanizmalara da ihtiyaçları vardır. Mutlaka o bilgiler bir başka kaynaktan doğrulanabilir olmalı.
Hı hı.
Eğer böyle tek kaynaktan gelen bilgilere itimat ederseniz, işte Sayın Cumhurbaşkanımız da ülkenin ekonomik durumu belli, işte intiharlar belli, işte ne olduğu belli. Hepimiz içinde yaşıyoruz zaten. Marketteki enflasyonu biliyoruz. Ama işte bir istatistik kurumu var. Onların açıkladığı enflasyonu da biliyoruz. E, yaptığı açıklamalara da bakınca Sayın Cumhurbaşkanımızın anlaşılan o ki e, halkın e, ne yaşadığından haberdar değil.
Evet.
Böyle böyle bir realite var bir kere. E, haberdar olması lazım. Şimdi Sedat Peker'e göre etrafındaki insanlar, biz bunu bilmiyoruz. Oralara yakın değiliz ama Sedat Peker diyor ki etrafındaki insanlar bir e, şey oluşturdular, set oluşturdular ve doğru bilgilendirmiyorlar. Bu doğru olabilir, yanlış olabilir. E, fakat görünen o ki Sayın Cumhurbaşkanımız doğru bilgilere sahip değil. Şimdi birincisi bu. Yani bir diğeri, e, Sayın Bakan da açıklama yaptı. Dedi ki ben beş yıldır bakanım, beş yıldır İçişleri Bakanı.
Hı hı.
Hepimiz biliyoruz. Onun öncesinde de başka bakanlıkları vardı. E, Sayın Sedat Peker de yaklaşık iki yıla yakındır yurt dışında. Öncesinde Türkiye'deydi. Ve özellikle iki bin on sekiz seçimleri öncesinde ne kadar aktif bir şekilde miting meydanlarında dolaşıp iktidar partisi için oy istediğini hepimiz biliyoruz.
Evet.
Ciddi şekilde de tehdit etti değil mi? İktidar partisine oy vermeyen hemen herkesi hainlikle suçladı, terörist olmakla suçladı, kanlarımızda duş alacaktı. Yani hani bir takım böyle tehditler de savurdu.
Hı hı.
O zaman söylediği bir şeyi şu anda da hala söylüyor. Biz bu vatanın delileriyiz diyordu. Biz o gün de aynı şeyi söylüyorduk, bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Bu vatanın, ülkenin delilere ihtiyacı yok. Yeterince delimiz var zaten. Bizim akla ihtiyacımız var, hukuk devleti olmaya ihtiyacımız var. Biz zaten bu delilik halinden kurtulmaya çalışıyoruz. Akıl dışı halden kurtulmaya çalışıyoruz. Bizim akla ihtiyacımız var, hukuka ihtiyacımız var. Sedat Peker'in söylediklerinden daha vahim olanı aslına bakarsanız Mehmet Ağar söyledi.
Evet.
Mehmet Ağar dedi ki, biz olmasaydık buraya mafya çökerdi dedi. Şimdi bu ne demektir biliyor musunuz? Biz olmasaydık buraya mafya çökerdi. Bir kere mafyanın varlığını kabul. Bu birincisi. İkincisi, devlet mafyayla mücadele edemiyor. Zımnen bunu söylüyor. Bu ikincisi. Üçüncüsü, devletin yapamadığını ben yapmak zorunda kaldım diyor. Devlet yoktu, yerine geçtim diyor. Yani ben olmasaydım mafya buraya çökerdi demek bu demektir.
Hı hı.
Yani ben Sayın Bakan'dan asıl buna karşı sert bir açıklama beklerdim.
Yani buna karşı gayet yumuşak bir açıklama yaptı. Yani böyle şey olmaz. Şimdi ne işi var o marinada Mehmet Ağar'ın? Ne yapıyor yani?
Doğru.
Profesyonel yöneticilik yapıyorum vesaire dedi ama bunlar inandırıcı şeyler değil. Kimse de inanmıyor. E, netice itibariyle hukuk devleti olmalıyız. Hukuk güvenliğini işler hale getirmeliyiz ve ayrımsız her bir vatandaş için hukuk güvenliğini sağlamak zorundayız.
Anladım. Ee, yine biliyorsunuz Levent Bey, e, en yoğun gündemimiz aslında İsrail ve Filistin olayları. Hala e, çatışmalar devam ediyor. E, burada Türkiye'nin nasıl bir yol izlemeli bunu merak ediyoruz. Çünkü İsrail'in başbakanı hala açıklamalarda bulunuyor. Tüm gücümüzle savaşmaya devam edeceğiz. A B D Başkanı e, destek verdiğini açıkladı. E, İran Filistin'e destek vereceğini açıkladı. Ama hala e, çok fazla sayıda ölülerimiz, yaralılarımız var ve bu durmak bilmeyen e, bir savaş oldu. Bu noktada Türkiye'nin nasıl bir yol izlemesi gerekir?
E, şimdi ben öncelikle İsrail'in yaptıklarını lanetliyorum, kınıyorum.
Hı hı.
Lanetliyorum. Ne zamandan beri lanetliyorum? Çocukluğumdan beri lanetliyorum. Yani çocukken de lanetliyordum ve ben bunu her sene birkaç defa yazıyorum, çiziyorum. Yani hani imkan buldukça diyorum ki lanet olsun işte bu yaptıklarına, bu zulüme. E, şimdi ben ne zamana kadar lanetleyeceğim sorusunu soruyorum ister istemez.
Tabii.
Şimdi ben ben niye yani senelerdir hani kırk dört yaşındayım. E, işte kendimi bildim bileli İsrail'i lanetliyorum. Demek ki bir şeyleri biz yanlış yapıyoruz. Şimdi bakıyorum yani hükümetimiz ne yapıyor? Şimdi ben lanetliyorum ya onlar da lanetliyor, kınıyor. Yani siz hükümetsiniz. Ne yapmak gerekir? Ve kağıt üzerinde somut eyleme de dökülebilecek ne yaptınız şimdiye kadar? kırk dört yaşında olan benim, ben benim gibi bir insanın kendini bildi bileli İsrail'i lanetlemesine e, sebep olacak bir takım başarısızlıklar var demek ki, değil mi?
Tabii ki.
Şimdi ben netice itibariyle hükümetin yaptığına bakınca hükümet içerinin gazını alıyor. Bir. İkincisi bu e, yine Filistin'de yapılan mezalimi içeride kendi seçmenlerinin, kendi taraftarlarının konsolidasyonu için kullanıyor. Ve muhalefeti ne derse desin bakın, ne derse desin, ne yaparsa yapsın ötekileştirmek için kullanıyor. Yani İsrail'le yirmi senedir ticaret anlaşması yapan muhalefet mi? yirmi senedir İsrail'le ilişkilerini koparmayan, yani Kudüs'ü işte İsrail'in başkenti ilan eden muhalefet mi? Yani oradan işte ödül almayan bürokratımız kalmadı. Siyasetçimiz kalmadı. Bu muhalefet mi?
Şimdi hükümet ne söylerse söylesin, muhalefet de ne söylerse söylesin. Hükümet diyor ki işte bu muhalefet hain, bakın Filistin davasında bizim yanımızda yer almıyor. Muhalefetin ne yapması gerekiyor? Muhalefet benim gibi lanetliyor. Elinde yetki yok ki. Sizin elinizde yetki var. Ne yapıyorsunuz? Basit bir soru. Somut olarak ne yaptınız bugüne kadar? Mavi Marmara'yı bile yirmi milyon dolara işte neyse bırakmış, vazgeçmiş oradaki haklarından bir hükümetten bahsediyor. Türkiye'yi ilgilendiren bir husus değildir. Uluslararası mahkeme mekanizmaları vardır. Burada da gidilmesi gereken yer Uluslararası Ceza Mahkemesi'dir. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne neden yirmi yıldır biz her sene birkaç defa İsrail'i lanetlerken herhangi bir lanetleme sonrasında Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvurulmamıştır Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından? Bunun sorumlusu kimdir? Yani orada bakın sonuç alınır alınmaz, orada Amerika etkilidir. Amerika zaten işte şeyin İsrail'in yanındadır. Bunlar başka bir konu. Bizim bu işin gereğini yapmamız başka bir konu. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne biz başvuracağız. Net bir şekilde Filistin'e destek olduğumuzu göstereceğiz. Oraya işte belgelerimizi sunacağız, dosyalarımızı sunacağız. Bu işin de takipçisi olacağız. Ve yapabiliyorsak ticaret anlaşması yapmayacağız. Biz İsrail'le ticaret yapmayınca çok böyle kötü bir duruma düşmeyiz yani. Ne, ne kadar ticaretimiz var ki zaten orayla. Biz Avrupa'ya bile değil mi yeri geldiğinde işte kafa tutuyoruz. Ticaret anlaşmalarımızı gözden geçirmekten bahsediyoruz. Fransa'ya boykot yapıyoruz. Almanya'ya boykot yapıyoruz. Hepsine boykot yapıyoruz. İsrail'e karşı ne yapıyoruz? Gemilerimiz vızır vızır işliyor. Yani bunların da kayıtları var.
Hı hı.
Özellikle akaryakıt anlamında gemilerimiz seri şekilde işliyor İsrail ile Türkiye arasında. Bunun da sorumlusu bellidir. E, iktidardır. İçerinin işte gazını almak, muhalefeti ötekileştirmek için artık kullanmasın, hukuken ne yapması gerekiyorsa onu yapsın.
Peki Levent Bey, dış politikamızın yani dini inanca göre kurulu olması uluslararası siyasette bize ne kazandırabilir?
Hiçbir şey kazandırmaz. E, zira e, işte Arap ülkelerinin, yani e, tamamı Müslüman olan Arap ülkelerinin Filistin konusundaki tutumu belli, ortada. Ne yaptıkları ortada. Dolayısıyla biz onları dahi yanımıza alamayız. Burada e, uluslararası hukuk açısından bakmak zorundayız. Bu yapılan uluslararası hukuka göre de suçtur. E, dolayısıyla uluslararası hukuk mekanizmaları işletilmelidir. Bu işletilirken de bakın, Hamas'ın yaptığına ben biraz dikkat çekmek istiyorum. Şimdi tam Netanyahu iktidardan düşmek üzere ve çok nadir rastlanan bir e, durum var. Daha e, ılımlı bir iktidar gelecek. Ve o daha ılımlı olan iktidar e, Arap vekillerle de orada, yani Filistin Arabı vekillerle de koalisyon kurmak zorunda. Belki işte az sayıda olsa da altı yedi vekil de olsa Arap vekil e, bu iktidarın parçası haline gelecek. İşte böyle bir şansı yakalamanın tam arefesindeydi. Netanyahu hükümet kuramamıştı. Tam bu esnada başladı bakın bu problemler. Bu esnada başlarken bu problemler, bu problemi başlatan İsrail'dir ve biz onu kınıyoruz. Ama Amerika'nın da İsrail'e destek açıklaması yapmasına neden olan Hamas'tır. Çünkü İsrail'in elindeki silahlara göre, İsrail'in elindeki füzelere göre çatapat sayılacak saçma sapan füzeleri, tamam mı? Onun, ona füze demek bile saçma. İsrail'e doğru sürekli atarak ne amaçladıklarını ben bilmiyorum. Yani askeri olarak da bilmiyorum. Buna siyaseten de bakıyorum, anlam veremiyorum. Hiçbir şekilde anlam veremiyorum. Ee, İsrail'in hava savunma sistemi çok kuvvetlidir ama bir roket netice itibariyle, yani Hamas tarafından atılan bir işte neyse çatapat sivil alana düştü. Neticede sivil alana e, saldırmak Hamas yapsa da suçtur, İsrail yapsa da suçtur. Uluslararası hukuka göre. Hamas'ın da amacını anlamış değilim. İsrail'in eline koz vermekten başka bir işe yaramıyor yaptığı faaliyetler. Biz de Hamas'ın yanında gibi bir görüntü vermekten kaçınmalıyız. Netice itibariyle biz kimsenin yanında değiliz, biz hukukun yanındayız. İnsanlar ölmesin istiyoruz. İnsanlar rahatlıkla ibadetini yapabilsin, inanç ve ibadet özgürlüğü sağlansın istiyoruz. Orası bizim ilk kıblemizdir. Bizim için son derece önemlidir. Oranın önemini ortadan kalkması gibi bir durum söz konusu değildir. Tarih devam ettikçe bu, bu önem devam edecektir bizler için, Müslümanlar için.
Hı hı.
E, ama biz bu işe İslami bir bakış açısıyla yaklaşamayız. Evet, bunu da vurgulayabiliriz ama hukuk çerçevesinde bakmak zorundayız.
Hı.
Hukuk çerçevesinde ilerlemediğimiz sürece de mesafe kat etmemiz mümkün değil maalesef.
Şimdi ben son olarak şunu da sormak istiyorum. Geçenlerde Dışişleri Başkanı Mevlüt Çavuşoğlu şu açıklamada bulundu. Dedi ki biz kınıyoruz evet ama ümmete çağrıda bulundu. Yani aslında baktığımızda on beş Temmuz olayları gibi e, ümmeti yani vatandaşı, halkı sokağa çağırdıkları gibi bu olaylarda da biraz bunun çağrısını yaptı. Yani biliyorsunuz evet ama biz ümmet olarak e, ne kadar bu durumla başa çıkabiliriz? Sizin başa çık- çıkamadığınız durumda. Yani bunu on beş Temmuz'da da yaşadık. E, bir sürü vatandaşımız öldü, şehit oldu. Tabii ki bizim halkımız çıkar, sokağa destek verir ama bu noktada tam olarak bir değerlendirme alabilir miyim sizden?
E, çok talihsiz bir açıklama. Ne yapacak ümmet? Yani eline silah alıp oraya savaşmaya mı gidecek? Bunu da Dışişleri Bakanı mı öneriyor? Yani böyle bir çağrı yapılamaz. Ümmet ne yapacak? En azından bu açıklamadan sonra şöyle deseydi ki İsrail mallarını hep beraber ümmet olarak boykot edelim deseydi belki hani makul bir e, noktaya çekilebilirdi.
Hı hı.
Şu an makul bir noktaya da çekemiyoruz biz bunu. Yani bu açıklamaların işte önü sonu e, çok net olmadığı için. E, bu, bu bakın şeydir, bir başka suça e, şey verir, sebebiyet verir.
Yani isteyen hani devletin dışında zaten gidenler var, gelenler var, işte orada şehit olanlar var değil mi? İlk şehit olanlar da orada e, sol örgütlerin üyeleridir hatta. Yani Deniz Gezmiş'in arkadaşları da gitmiştir netice itibariyle. Yani bu çünkü e, illa İslami hassasiyetleri e, olan insanlar e, zulme karşı çıkmıyorlar. İnsan olan herkes bu zulme karşı çıkıyor. Şimdi ben sokağa çıkmayla alakalı da bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi sokağa çıkmak çok değerli, slogan atmak çok değerli, bayraklar çok değerli. Ama burada da bakın ikircikli bir tavır var. Eğer sokağa çıkan vatandaşlarımız daha sonra işte evlerine döndüklerinde yastığa başlarını koyup ya ne, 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 ne kadar da güzel cihat ettik, sorumluluğumuzu yerine getirdik diye düşünüyorlarsa yanılıyorlar. Büyük bir yanılgı içindeler. E, çünkü bunun etkisi ne? Etkisi ne? E, bu etki bakın Netanyahu'nun iktidarını devam ettiriyor. Birincisi bu.
Hı hı.
Bu gösterileri evet İsrail'e karşı yapacağız ama aynı zamanda hükümetin bir e, hukuken bir tedbir alması için, hukuken bir eylem içerisinde girmesi için de yapacağız biz bu gösterileri. İktidarın istediği sınırlar dahilinde, iktidarın istediği sloganları atarak bu gösterileri yapmanın kimseye bir faydası yok. Ve şöyle de bir şey var, hani asıl cihat insanın nefsiyle yapılır ya.
Hı hı.
Yani biz tutup da sadece İsrail'in yaptığı mezalime karşı çıkıyoruz. Ama kendi içimizde olan birçok insan hakları ihlalini görmüyorsak, sadece iktidarın bakış açısıyla iktidarın yönlendirdiğine biz e, karşı çıkıyorsak burada da çok büyük bir problem var.
Hı hı.
Burada da e, cihat etmek istiyorsak işte bizi iktidarın söyleminin yanında olup iktidarın sevmediğinin karşısında ol, olmamızı neden olan nefsimizle de cihat etmemiz lazım. Çin'in Uygurlara yaptığı nedir? Daha geçen yıl Ankara gişelerinden sadece on sekiz Uygur, bakın on sekiz Uygur Türkiye'de e, olan Uygurlar Ankara sınırlarına sokulmadı. on sekiz kişi alt üstü bir, bir dertlerini anlatacaklardı Ankara'da. Yani Çin konsolosluklarının önüne gidenlere müdahale edildi bu ülkede. Eylem yaptırılmadı Uygurlara. Neden? Değil mi? Uygur Meclis Başkanı işte korona bahane edilerek, H E S kodu bahane edilerek evi abluka altına alındı neredeyse, kolluk güçlerince dışarı çıkmasına engel olundu Çin Dışişleri Bakanı Türkiye'deyken. Şimdi İsrail'in yaptığı zulüm de Çin'in yaptığı zulüm değil mi? İsrail'in yaptığına zulüm dedirten, Çin'in yaptığına iktidar istemediği için sessiz kalmamıza neden olan da bizim nefsimizse, önce biz bu nefsimizi aşalım. O sokağa çıkan vatandaşlarımıza da ben böyle söylüyorum. Bunu öneriyorum. Nefsimizle bir cihat edelim, kendimizi düzeltmeden zaten İsrail'i de düzeltemeyiz, biz Çin'i de düzeltemeyiz. Önce bir kendimizi düzeltelim. Zalimi de mazlumu da ayırmayalım.
Levent Bey, gündemimizi değerlendirdiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Programımızın sonuna geldik. E, yine son olarak söylemek istedikleriniz varsa onu da alalım, kapanışı yapalım.
Çok teşekkür ederim. İki ana cümleyi söyleyeyim. Hukuk güvenliği herkes için gereklidir. Hukuk devleti olmak zorundayız. Bir diğeri de zalimi de mazlumu da ayıramayız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Siyaset Kürsüsü'nden bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki programlarda görüşmek üzere.